Ne yapıyorsun hayatım orada? Burada minik göl oluşmuş.
Evet. El Capitan'ın muhteşemliği.
Püf. Evet. Fazla uçurumlara inmemek gerekiyor değil mi?
Şurayı görsen ve şunun altını görsen çok güzel.
Hayatım. Tamam, tamam.
Mükemmel. Şurayı görsen var ya.
Tamam. Beni korkutmana gerek yok.
Yok ya. Manzara.
Yani ben bu kadar adrenaline gelemiyorum.
Kayanın altından su çıkıyor buradan aşağı kadar iniyor. Yosunlanmış artık.
Ay ben bu kadar gelebiliyorum. Aşağısını. Ay ben bu kadar çekebiliyorum. <laughs> İstersen al.
Ne? Şöyle mi?
Benim başım dönüyor hayatım.
Şöyle.
Ha, dikkat et telefon düşmesin. Sen düşme yani de boş ver telefonu. Pardon.
Buradan kayalar böyle giderse dikkat etmek lazım tabi.
Harbi zirve ya.
Aşağısı bayağı uçurum.
Bu tarafa dön.
Ne tarafa?
Bu taraf, bu tarafta çok şey. Kayalıklar var. Çok güzel ya. Ama biraz korkunç bana. Hayatım.
Ama harika değil mi?
Hayatım korkunç değil mi?
<laughs> Korkunç.
Bence korkunç.
Sana korkunç.
Çok güzel.
Burası Türkiye'nin El Capitan'ı. Mini bir gölümüz var burada. Buradan gidersek El Capitan'ın güzelliğini daha iyi görebiliyoruz. Şuradan şöyle. Uf, mükemmel. Kayalar o kadar yosunlu ve ıslak ki çok dikkatli olmak lazım burada. Burası aşağısı. Püf. Burada bir ağaç çıkmış. Efendim.
Ateşe gel.
Geleceğim. Şu aralar var.
Burası dikili dikili.
Evet. Burası Dikili sınırlarında. El Kapitan.
Ama konum yok.
Ama konum yokmuş.
Canım.
Efendim.
Aşkım orası çok sivri. Lütfen. Yerim videonu.
Aşağısı felaket. Durduğum yer şöyle bir yer.
Tamam.
Şuradan şuraya geçersek. Bir el salla da göreyim seni.
Ya, <laughs> ya korkutma ne olur ya. Korkuyorum.
Şuradan şöyle
Aşkım.
ayak ayak üzerine atarsak.
Kaydım.
Ara çok zaten derin.
Duymuyor ki. Tamam.
Elif korkuyor.
Gel.
Ben ne yaparsam korkuyor. Yani şuradan düşsek ne olur? Parçamız kalmaz tabii. Buradan tekrar geri dönebiliriz. Şöyle elimizi tutarak ara boşluktan bacağımızı bu tarafa atarız. Öyle. Yani bu işler benim işim aslında. Kickbox, M M A antrenörüm. Dağcılık benim işim. Kaya tırmanışı, free solo tırmanışları.
Tuncay. Aşkım kaydım bak sen de kayarsın.
Elif oradan konuşuyor da ben onu şu anda hiç dinlemiyorum.
Hadi gel.
Her zaman kadınların sözünü dinlemeyeceksin zaten.
Aşkım.
Efendim hayatım.
Dikkat et düşeceğim.
<laughs> Ya o iş benim işim ya. Instagram benim Tuncay Memel. Takip edebilirsiniz. Tuncay M M A.
Dikkat et önüne bak.
Şuradan bir tanesi kaysa evet kıyma makinesi gibi oluruz. Ha. Şuradan şöyle aşağı kadar böyle aşağıda bir yer var. Geldim geldim. Korkuyor işte. Kadın millet hep korkuyor.
Gerçi korkmayan kadınlar var da. Ben korkanını almışım.
Tam çok uçlara çıkmana gerek yok çünkü kaydım az önce düştüm.
Hadi ya.
Ay lütfen vallahi bak çok kaygan şeyler.
Neler?
Aşkım lütfen ya. Yosunlar.
Buradan böyle bir.
Lütfen.
Tamam ya.
Korkuttun beni ya yeter ya.
Dur bakalım şuraya, ne güzel.
Ya videoyu kapat kapat.
Şuradan aşağı doğru. <laughs> Şurada bir tane ağaç çıkmış böyle kurumuş. Çok güzel. Uf. Şurası mükemmel güzellikte. Harika bir manzara. Elif şu anda görmüyor beni de. Şunun üzerine bir çıkayım. Harika burası. Buraya uçarak çıkabilirim. Üf. Harika. Buradan tekrar inelim. Buradan geçiyoruz. Şahane. Buradan atlamam lazım şunun üstüne. Şuradan şöyle atladım. Şimdi aşağı atlayacağım. Şimdi Elif görse acayip çığlık atar, bana yasaklar. Buralara da gelmemi. Bakın buradan böyle aşağı atladım.
Neredesin?
Buradayım hayatım. Tamam, arka taraftan geleceğim mi? Ben şöyle. Hop. Ah! Çok yüksek. Kamerada gözükmüyor ama yüksekliği gerçekten yüksek. Elif'in bağırdığı kadar var. Bu aradan da çıkarsam şöyle. Oh. Ama buranın doğası harika.
Canım.
Efendim.
Ben de aşağı indim ama kayıyordum az daha. Vallahi indim.
Geldim zaten.
Odun buldum.
Ya!
Ne oldu?
Kayıyorsun.
Kayabilirim.
Ya iyi de yani orası uçurum. Kayman normal mi sence?
Reflekslerim çok hızlı biliyorsun. Benim üzerime var mı?
He.
Dengede. Ateşi yaktık. Yemek yiyeceğiz. Manzara da mükemmel.
Şunu da atalım.
Atalım.
Kuru muru yansın.
Az önce hep seni sevdiğimi söyledim.
Aşkım. <laughs> Ben de seni seviyorum ama ben korkuyorum.
Hiçbir şey konuşmadım. Hep seni sevdiğimi söyledim.
Korkuyorum ama ya. Çok korkuyorum. Baksana her yer uçurum. Tamam yeter yeter lütfen. Tamam gel.
Şuradan da bakayım böyle.
Tamamdır. Aa.
Süper. Tamam dedi kendileri. Kapatalım şimdi.